Hey hey ben deli oldum deli narino.
Ben deli oldum deli narino.
Hey hey tuttun balayın beni narino.
Tuttun balayın beni narino.
Hey hey gidiyorum buradan narino.
Gidiyorum buradan narino.
Oy oy kızlar alayın beni narino.
Kızlar alayın beni narino.
Hey hey bu dere yılan olsa narino.
Bu dere yılan olsa narino.
Hey hey derdimi bilen olsa narino.
Derdimi bilen olsa narino.
Hey hey oturup da ağlardım narino.
Oturup da ağlardım narino.
Oy oy yaşımı silen olsa narino.
Yaşımı silen olsa narino.
Hey hey bu dere akar gider narino.
Bu dere akar gider narino.
Hey hey taşları yıkar gider narino.
Taşları yıkar gider narino.
Hey hey ne ettim sevduğume narino.
Ne ettim sevduğume narino.
Oy oy yüzüme bakar gider Narino, yüzüme bakar gider narino, yüzüme bakar.
Beyler, bayanlar baskın var.
Aa,
Baskın var. Gülümseyin bakalım.
kamera mı ya? Sakız ağzında bir dakika.
Bak. <laughs>
O sahte sahte.
Sahte mi? Yok yok.
Sahte olur mu ya? Ne diyorsun?
Yok.
Ha, düğmeye basmadın da.
İzlettiririm size gelince. Diploma numaramı şey. Neydi şu sicil numaramı alayım da. 79 527.
<laughs> Ne inanın burası?
Ceren. Ceren. Bir el salla bakalım hadi. Merhaba.
Aa, merhaba.
Bir gülümseyin bakalım böyle. <laughs> Hı hı.
Hatıra olsun diye mi çekiyorsun? Vallahi biz vedanıza gelemeyeceğiz doktor bey.
Olsun, önemli değil.
Kusura bakmayın.
Güzel Hanım merhaba.
Merhaba doktor bey.
<laughs> Şöyle biraz siz de alalım da. Hatıra kalıyor da.
Diş çektirdim ben de.
<laughs> Önemli.
Kısmı şey oldu herhalde, olmuyor bari.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Doktor bey biz bundan da alırız bakacağız. Ben de çıktım herhalde.
Hı hı.
Bizde bir tarih var da şey olmazsa alırız birkaç tane olmazsa.
Salı'yı iki de bir var. Başka yer. Şey yaparsa araba
Bakalım
Tamam bakarız anlaştık. Tamam, ne zaman başlar?
Akşamdan 7.30'da.
Ayrıldı. Hakkında şey.
Gülümseyin.
Evvela soruşturma sonuçlansın, kısa sürede sonuçlanacaktır.
<laughs> Ne var ne yok, iyisiniz.
Ona göre ne gibi önlemler alınabilir ilerisi için?
Ecevit emicemi de çekeyim ya.
Ve hedefteki isim Cevdet Saral. Ankara Emniyet Müdürlüğü görevinden alındıktan
Merhaba, gülümseyin. Ne olsun ya?
O nereden çıktı şimdi?
Bilmem.
Hatıra mı çekiyorsun?
Hı hı.
Gerçekten. Şey çalışıyor mu?
Çalışıyor tabii canım.
Şu an çalışıyor.
Şu an görünüyorsunuz. <laughs> Sen salla. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Çok
Sağlık olsun. Ne yapıyorsun dostum?
Sami Bey merhaba.
Kamerayı mı alıyorsun bizi?
Hı hı.
Öyle şeyler yapma.
Başhekimimizi alalım isterseniz şöyle.
Buyurun. İstersen bir yattığımız yerde görüntüle.
<laughs> Görüntüledim zaten.
Öyle değil mi?
Konuşma alıyor musunuz doktor bey?
Tabii.
Hakkınızdaki düşüncelerimiz.
Hayır canım. Yok, boş ver.
Şunu bir parmaklıkla taşıtsın.
İçerisi boşalsın da. İzleyin. Doktor bey inşallah gerçekten izledikçe hatırlarsınız.
Hatırlayacağız tabii ya. Size de izletiriz ya bir ara.
İnşallah.
Ama hangisi? Vallahi aşı mı oldu?
Niye?
51 erkek.
Hey hey ben deli oldum deli narino. Ben deli oldum deli narino. Hey hey tuttun balayın beni narino. Tuttun balayın beni narino. Hey hey gidiyorum buradan narino. Gidiyorum buradan narino. Oy oy kızlar alayım beni narino. Kızlar alayım beni narino.
Beni de çeksene.
Sağ olun.
Doktorumuzun yanına git.
Şimdi bu kamera kimin? Patlamaz, patlamaz. Hocam
Çok güzeldi doktorum.
Bir bizim yazıyor herhalde. Yok. Fazla bitirme şimdi, orada ileride şeyde lazım olur.
sorma ya hocam, niye 15 gün
Var, bir tane daha aldık.
Kaç gün oldu?
15 gün oldu.
Bir şey platin bir şey var mı?
Almadılar mı?
Platin gibi bir şey var mı?
Yok ya, ne platin yok ya. 15 gün film çektirdim diye 15 gün daha film yapıyor. Hasan Turgay Bey.
İkinci defa olduğu için belki.
Doktorumuz seyredecek. Bu Erol'umuz diyecek.
Yani
Ardeşen Eczanesi'nin gurur kaynağı.
Bir şey ışık ışık tek.
ama emanet malım sana tez olun git yerine koy.
Hey hey bu dere Gider narino. Bu dere akar gider narino. Hey hey taşları yıkar gider narino. Taşları yıkar gider.
Güzel çıkamıyor.
Ay ben girmek isterim.
Bu Hasan Bey'in kamerası sizi izleyecekmiş.
Hasan Bey, lenslerimi çıkardım. Belki bilmiyorsunuzdur, gözlük takıyorum. Şöyle gözlüğümü taktım. Evet.
Çok güzel.
Şöyle
Efendim de çekildi ya.
Trabzon hangi hastane oluyor?
Tıp fakültesi.
Sanki çekiyorsun yani. Sen de kandıracak adam buldun.
Senin fotoğraflarını gördüm.
Ne yapıyordum ki sakıncalı?
Bir şey yapmıyordun canım.
Bu yerleri çekiyor, yerleri çekiyor Hasan Bey.
Çekme oğlum, çekme.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur, halimi görmez. Eşle bu aşk beni öldürür. Kuluna bırakma, sen al canımı, sen al canımı. Kuluna bırakma, sen al canımı.
Sesini yükselt, ya hızını azalt. Sesini yükselt, hızını azalt.
Sen al canımı.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu akşam buraya toplanmamızın sebebini kuşkusuz hepimiz biliyoruz. Sevgili arkadaşımız, değerli kardeşimiz, içimizde bulunduğu kısa süre içerisinde kendisini bizlere alabildiğine sevdiren güzel insan Doktor Hasan Bey kardeşimi uğurlamak için bu akşam burada toplanmış bulunuyoruz. Ben şimdi huzurlarınızda Doktor Sami Bey'i günün anlam ve önemini belirtmek üzere bir konuşma yapması için huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, Doktor Hasan Bey'in vedasına hepiniz hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Gittiğine üzülüyoruz, bir yandan da gittiğine seviniyoruz. Çünkü Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Polikliniğine kendisi kardiyoloji uzmanı olarak gidecek. Zaman zaman bizi karşılarında görecekler. Biz de bu konuda onlardan istifade edeceğiz. Şimdi Hasan Bey huzurlarınıza ben kendisini davet ediyorum.
Doktor Beyimiz de bizi hatırlaması için küçük bir hediyemiz var. Kendisine bu hediyeyi veriyorum şimdi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ama bu hediyenin ne manaya geldiğini benim için biraz sonra anlatacağım inşallah.
Ben de çok sevdiğimiz arkadaşımız, oğlumuz Hasan Bey'e hediye yaptım. Onu vermek istiyorum.
Aynı şekilde bu hediyenin de ne manaya geldiğini ben birazdan anlatmaya çalışacağım. Konuşma sırası bana gelsin de. Yani geldi zaten. Çok teşekkür ederim. Bu akşam ayrılık heyecanı var. Yattığım kayaya çarpan dalgalar, çıkıver bir sonsuz sefere diyor. Ne zaman bir ayrılık yaşasam, bu şiir gelir dolanır dilime hep. Yine bir ayrılık vakti. Yine çok sevdiğim bir ortamdan ayrılmanın vakti. 8,5 ay önce bana deselerdi ki, ARDEŞEN'e geleceksiniz, 8,5 ay çalışacaksınız veya bir yıl çalışacaksınız. Ayrılırken ağlamamak için kendinizi zor tutacaksınız. Ben saçmalama derdim ama şimdi ben saçmalamıyorum. Bu kadar insanın huzurunda, beni sevdiklerini bildiğim insanların huzurunda ve benim de onları çok sevdiğim insanların huzurunda şimdi inanın ne diyeceğimi şaşırmış vaziyetteyim. Gelelim az sonra az Sonra dediğim hediyelerin manasına. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oluyoruz. Mezuniyet programımız var. 6 yıllık emeğimizin karşılığını almak için o yıl bize mezuniyet cübbesi giydirecekler. Mezun edecekler, artık doktor olarak insanların sağlığına adayacaklar.
Oynayamıyorum, bari bunu yapayım.
Yerlerinde duruyor mu?
Dalgalandım da duruldum.
Koştum ardından yoruldum.
Gel bize bazı bazı çıkalım Sadabade.
Olmazsa çıkalım ağacın tepesine.
Bahçelerde maydanoz, bu ne biçim morciler. Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın kavağa?
Allah.
Rahat oyna rahat. Lan yürüme. Lan yürüme. Gel bana be. Oğlum.
Bütün hepsini alıyor mu?
Bir saniye. Bizi gezdiren araba bu.
O araba.
93 Broadway. Çok temiz.
Üf.
Sahibinden. Nefis bir araba. Bu da alarmı.
Nereye götürdü bizi?
Bizi Pınar Alabalık çiftliğine götürdü. Acayip eğlendik. Yukarıda seyrettiğiniz görüntüler bu arabanın sayesinde yaşanmıştır.
Teşekkür ederiz o arabaya.
Rica ederim. Estağfurullah.
Hey hey ben deli oldum deli narino. Ben deli oldum deli narino. Hey hey tuttun balayın beni narino. Tuttun balayın beni narino. Hey hey gidiyorum buradan narino. Gidiyorum buradan narino. Oy oy kızlar alayın beni narino. Kızlar alayın beni narino. Hey hey bu dere yılan olsa narino. Bu dere yılan.